Hoş geldiniz mutfağıma diyerekten bugün sizlere mis gibi bir un helvası yapıyorum. Tenceremin içine iki yüz elli gram tereyağımı, bir çay bardağı sıvı yağımı ekleyerek eridikten sonra dört bardak su bardağıyla unumu ekledikten sonra kavurmaya başlıyorum. Daha öncesinde ben bir su bardağı şekerle bir su bardağı suyu bir aşır kaynatıp, yani bir iki dakika kaynattıktan sonra ocağımı kapatıp şerbetimi soğumaya bıraktım. Kavurmaya başlıyorum, kavuruyorum. Rengini aldığı zaman ocağımın altını kapatıp bir beş dakikada öyle ocağın üzerinde boş olarak çeviriyorum. Daha sonrasında soğumuş olan şerbetimi ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Altı ocağımın yanmıyor. Şerbetini kendim toparlıyorum. Çünkü helvamız zaten sıcak. E, şerbeti kaynamış gibi fokur fokur görüyorsunuz dumanlarını. O yüzden kendini toparlayacaktır. Karıştırın. E, zaten çevirdikçe kendi kıvamını, şeklini alacaktır helvamız. Gördüğünüz gibi mis gibi çok güzel bir helvamız oldu. Muhakkak denemelisiniz hanımlar. Lezzetiyle, görüntüsüyle harika. Renk konusunda ister biraz daha açık, biraz daha koyu yapabilirsiniz. Ama bu renk bence çok ideal diyorum. Herkese afiyet olsun.